Etkisini sürdüren kar yağışı nedeniyle Muş Kulp Karayolu ulaşıma kapandı. Ekipler bir yandan karla mücadelesini sürdürürken bir diğer yandan yolda kalanların imdadına yetişti.
Şu an Diyarbakır Kulp yolu üzerindeyiz. Çalışmalarımız halen devam ediyor. Tipi ve fırtına nedeniyle şu an yol kapalı. Biraz çalışma çalışma devam ediyor şu an. Ee, inşallah bugün açacağız. Açtıktan sonra tekrar trafiğe yolu vereceğiz. Şu an tipi ve fırtına nedeniyle aksama durumundadır. Ee, bugün tekrardan yolu açıp hizmete sunacağız inşallah.
Yer yer var, bir metre iki buçuk metre bile geçmiştir. Bu karayol bütün hızıyla devam ediyor ve şu anda tipi nedeniyle gene büyük ihtimalle yollarımız kapanacaktır. Ve biz gene bütün güçlerimizle rağmen devam edeceğiz çalışmaya. Gece gündüz demeden bu karayollarından çalışmaya devam edeceğiz.
Yo yo git git. Hadi hadi. Bu da. Hadi şey.